Birinci soru. Allah'ın kutsal kitap göndermediği peygamberlere ne denir? A. Emin. B. Rahman. C. Nebi. D. Rasul. Açıklama. Nebi, kendisine yeni bir kitap verilmeyen, ancak daha önceki bir peygamberin şeriatını tebliğ etmekle görevli olan peygamberdir. İkinci soru. Resulullah'ın katıldığı son gazve hangisidir? A. Mute. B. Huneyn. C. Tebük. D. Hayber. Açıklama. Tebük Seferi, Hazreti Muhammed'in bizzat katıldığı son askeri harekattır. Üçüncü soru. Peygamber Efendimizin döneminde yaşayıp, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek müşrik kimdir? A. Ebu Leheb. B. Ebu Cehil. C. Utbe bin Ebi Muayt. D. As bin Vail. Açıklama. Kur'an'da adı geçen tek müşrik, Hazreti Muhammed'in amcası olan ve hakkında Tebbat suresinin indiği Ebu Leheb'tir. Dördüncü soru. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve iki denizin birleştiği yer olarak anılan kıssada Hazreti Musa'nın yolculuk ettiği kişi kimdir? A. Hazreti İdris. B. Salih bir kul, Hızır aleyhisselam. C. Hazreti Davud. D. Hazreti Süleyman. Açıklama. Bu kıssada Hazreti Musa, ilim öğrenmek için Allah tarafından özel bir ilimle donatılmış olan Hazreti Hızır ile yolculuk yapmıştır. Beşinci soru. Peygamber Efendimiz'e soyu kesiktir diyerek hakaret eden ve hakkında Kevser suresinin son ayetinin asıl soyu kesik olan odur indiği müşrik kimdir? A. Ebu Cehil. B. As bin Vail. C. Velid bin Muğire. D. Ebu Leheb. Açıklama. Hazreti Muhammed'in erkek çocukları vefat edince, As bin Vail, soyu kesik, ebter diyerek hakaret etmiş, bunun üzerine Kevser suresi inmiştir. Altıncı soru. İhlas suresi hangi konudan bahsetmektedir? A. Peygamberlerin hayatı. B. Allah'ın birliği ve eşsizliği, tevhid. C. Kıyamet günü olayları. D. Cennet ve cehennem tasvirleri. Açıklama. İhlas suresi, İslam'ın temel inancı olan Allah'ın bir ve tek olduğunu, hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını anlatır. Yedinci soru. Aşağıdaki sahabelerden hangisi Peygamber Efendimizin kayınbabası olur? A. Hazreti Osman. B. Hazreti Ali. C. Hazreti Ömer. D. Hazreti Sad bin Ebi Vakkas.
Açıklama. Hazreti Ömer'in kızı, Hazreti Hafsa, Peygamberimizin eşlerinden biridir. sekizinci Soru. Resulullah'a hakaret eden Ebu Cehil'i cezalandıran ve Müslüman olan Efendimizin amcasının adı nedir? A. Hamza bin Abdülmuttalip, B. Ebu Talip, C. Haris bin Abdülmuttalip, D. Abbas bin Abdülmuttalip. Açıklama. Ebu Cehil'in Hazreti Muhammed'e hakaret ettiğini öğrenen Hazreti Hamza, Müslüman olmuş ve Ebu Cehil'i cezalandırmıştır. dokuzuncu Soru. sekiz gün yedi gece esen fırtına ile helak edilen putperest toplum hangisidir? A. Lut kavmi, Lut aleyhisselam. B. Semud kavmi, Salih aleyhisselam. C. Ad kavmi, Hud aleyhisselam. D. Medyan kavmi, Şuayb aleyhisselam. Açıklama. Ad kavmi, Hazreti Hud'un peygamberliğine karşı gelmeleri nedeniyle şiddetli bir fırtına ile helak edilmiştir. onuncu Soru. Azap geldikten sonra tevbe edip affedilen ve helak edilmeyen kavim hangi peygamberin kavmidir? A. Salih aleyhisselam, B. Lut aleyhisselam, C. Şuayb aleyhisselam, D. Yunus aleyhisselam. Açıklama. Hazreti Yunus'un kavmi, azabın geldiğini görünce topluca tevbe etmiş ve bu sayede helak olmaktan kurtulmuştur.
Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.